Selamlar arkadaşlar. Hadi güzel bir oyun olsun, kazanalım ve YouTube'a koyalım. Evet. Son iki oyuncu destansı bir son çatışma için yetmiş altın kazanır. Hadi bakalım.
İştahı bulanlar bundan söz edecek kadar yaşamaz.
İştal diye okunuyormuş bu arada. Şu an bunu öğrendim. Normalde bir X-tal, İhtal falan diyordum ama İştalmiş şu an. Nico'dan öğrendik sağ olsun.
Bunu hatırlıyorum. Beni sansürleyebileceğini sanmıştım.
Tamam, yo Yordle gidiyoruz.
Oldu ki hepsini kandırdım.
Hadi bunu aldık. Level atladık. Teemo koyduk.
Ve buraya oynamaya mı geldiniz? Katılabilir miyim?
Kazanırsak Gold'uz, ondan dolayı arkadaşlar garanti bir şey gitmek istiyorum. En azından bizi ilk dörde sokabilecek bir şey. Bu da Yordle gibi gözüküyor. Evet. Aldık bunu.
Aa, benimki miydi o?
Aa. Öyle mi yapsam? Hadi yapayım artık.
Tam on ikiden.
Hem de tanklar.
Nişan alıyorum.
Ay ay ay. Bakın buradan ne alacağız? Yani mümkünse can almak isterim. Tristana da olur. Tris olabilir aslında. Okey. Bunu aldık. Hop hop. Çok güzel.
Vur dayağına hazır ol.
Şöyle yaptık. beş yordu bize bir şey katmıyor. Mükemmel. Şöyle. Şeyini de sattık. Çok güzel. Şu an için güzel oldu. Şöyle değişik bir dizilimle gidelim bakalım. Hmm. Bakalım.
Sanki aldık burayı ya. Aldık aldık burayı. Güzel. Güzel. Yordle'ların gücü adına.
Benimki miydi?
Şu an için gayet iyiyiz arkadaşlar. Canımız yerinde. Altınımız var. Tanklarımız ikinci seviye oldu. Şimdi buradan birileri daha ikinci seviye olur. Buradan da güzel eşyalar çıkardık mı? Bak tadından yenmez. Şöyle yapsak dursun köşede.
Lak lak zamanı bitti.
Lak lak zamanı bitti.
Aa, merhaba Siz de buraya oynamaya mı geldiniz?
Tabii biz hazine avı aldık.
Katılabilir
Aşama altı arasındaki her aşamada kilitli sandık. Dükkanı yenileyerek yirmi altın harcadığında sandığın kilidini açarsın. Tabii öyle bir şey de var. Şu an ve aşama altı arasındaki her aşamada. Tamam. Yapma be. Yani bir bile iki olsaydı. Bak hala o ölmüyor Leona. Oğlum Leona İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Aldım bunu ya. Evet, burayı sanki almalıyız gibi hissediyorum ama yani bir Briar var şu an. Teemo'ya odaklanıyor. Yani burayı almalıyız sanki ya. Bence aldık hatta ya. Yes, çok güzel. Süper oldu.
Fazlasıyla uzun.
on ikiye gelirsek yenilmeden hemen orada seviye atlarız. Cannon'ı açtık. Mükemmel. Hop, Poppy'mizi iki yaptık. Cannon.
Geldim.
Seviye atladık. Cannon koyduk. Poppy koyduk. Bir sonraki tur. Sanki burayı da almamız gerek gibi hissediyorum ama hadi bakalım. Hadi hadi Rumble diyor. Çok güzel. Ama çok tanklar ya. Yok, burayı alamayız ya. Çok tanklar. Yani buraya Guinsoo falan lazım. Hani Cho'Gath ölmüyor zaten. Stunladık Cho'Gath'i. Hadi indirin Cho'Gath'i. Ah ah. Olsun. Yakın. Sıkıntı yok. Seçeceğiz. Aslında Yordle'la okey, alacağız şeyi. Attack speed alalım. Tristan'ı Tristan'ı Guinsoo yapmak istiyorum.
Kahraman beni sevse bari.
Kullanamayacağız. beş, altı. Artı yolcu olmak önemli. Şimdi yediye gideceğiz. Sanki burayı yenmemiz lazım gibi hissettim ama bakalım. Bakalım. Hadi Canon, güzel bir ulti. Evet, Canon kullandı. Hadi hadi hadi. Çok güzel. O shield önemliydi. Aldık burayı, aldık. Aldık diye hissediyorum. Ryan iyi dayandı ama aldık. Güzel. Çok iyi. Yaptık mı yirmi gold? Yaptık bence. Çok güzel.
Her şeyde denge.
Çok güzel. otuz gold'umuz var. Canımız iyi. Yordle'larımız güçlü. Bakalım bu oyun bizi nereye götürecek?
Mı geldiniz?
Burayı da almamız gerekiyor. Yani burayı da almamız lazım diye düşünüyorum. Tam bir note var da. Ama almamız lazım bence. Güzel bir ulti geldi Cannon'dan. Evet. Yani burada bizi
Tam on ikiden.
Of, kaybettik. Onun tankları daha mı güçlü çıktı? E hadi Vayne artık düş Vayne.
Yanlış hamle.
Hadi be. Ah ah ah. Triss'i bir ikilesek ve Cannon'ı mükemmel olacak. Hop Triss. Hop mükemmel.
Eve giden yola.
Çok güzel.
Denge.
Evet. Sizleri sattık. Hop hop hop. Hadi bir Magic ya, bir tane Magic Staff vermez misin ya?
Her şeyde denge.
Çok güzel. Şimdi şöyle yaptık. bir, iki, üç, dört. Hop.
Geldim.
Arttıkça da eşya geliyor. Hadi bir Magic Staff. Allah Allah arkadaşlar. Okey. Güzel yani, fena değil şu an ama.
Çok güzel. Burayı çok temiz aldık. Bu rakibimiz iki altımızdaydı. Çok güzel aldık burayı. Rumble'ın üç olması mükemmel oldu. Eşyaları da gayet iyi. Yani ilk üç ana eşyası var zaten gördüğünüz gibi. Bakalım. Ama bir tane Magic Sub bulamamamız üzücü. Gerçekten. Evet. Dost benim dört. Bunu istemiyorum. Hadi milyon çeşme. Hmm. Geç. Bir şans eşya sandığı. on altı. İki küçük şampiyon çoğaltıcı. Hadi bunu alayım ya.
Zırhın güzelmiş Rumble. İsim koydun mu?
Çok güzel.
Hiç sormayacaksın sanmıştım.
Çok güzel. Bir tane daha arattık. Poppy çok güzel. Güzel. Güzel aratmalar oldu. Şu an iyiyiz. Canon eşyaları çok güzel geldi. Gerçekten hırsız eldiveninden. Hazine avından da yavaş yavaş alıyoruz eşyalarımızı. Kefaret ruhu aldık. Ken Rumble'a verdik. Bir de bundan aldık. Bir an önce üçleyelim hepsini ki. Çünkü artık Yordle'lar seviye üç olduğunda yüzde yüz fazla ilave kazanıyorlar. Bu gerçekten iyi.
Yakaladım.
Evet. Sanki burayı alırız diye düşünüyorum. Yani o Cannon'la Rumble kolay kolay ölmez. Bence. Hop ultiyi attı, çok güzel.
Yanlış.
Çok güzel.
Ah!
Oyunun bize asa vermemesi trajikomik.
Sende kahraman tipi falan yok.
Cannon'la Poppy üçledik mi çok güzel olur gerçekten.
Patlat gitsin.
Raven değil. Drave.
Hop.
Patlat gitsin.
Güzel. Hepsi iki oldu. Yani bir dört beş tane üç deriz ya bu oyun. Yani bu oyun dört beş tane Yordle üç deriz gibime geliyor arkadaşlar. Canımız iyi. Kulübedekiler seviye iki. İki tane de şampiyon çoğaltıcımız var. Yani ilk ikiye girersek ya da birinci olursak altın olacağız.
Aa, merhaba Yurdum.
Çünkü elli yedi L P'miz var sanırım. Hadi bakalım. Evet, bir Diana var. Diana kompu. Diana çok güçlü. Vuruyor çatır çutur. Cannon'dan güzel bir ulti yine. Yine eşyaları güzel geldi Cannon'ın. Şu, hadi bir Diana'yı alın ama ya dostlar. Yani, yani bir Diana'yı kesmeniz lazım artık. Bak hepinizi kesti teker teker. Nasıl olacak? Yani Rumble Sıkıntı yok. Canı sağ olsun. Evet, asayı almamız lazım artık diyordum ki yani yeter artık daha. Yani gerçekten ne diyeyim? Sattım. Hadi be. Hop. Bir hırs eldiveni daha. O da Poppy'ye gitsin, güzel. Böyle yaptık. bir, iki, üç. Altınımız iyi. Yani şuraya kadar şu iki maçtan birini kazanırsak mükemmel olur. Gözcülere kadar. Tabii ki ikisini de kazanalım ama iki maçtan birini kazanırsak çok iyi olur. Burası çok tank. Yani bizim hasarımız yok şu an. Hasar sıkıntımız var. Yani Fizz lazım. Bir önce seviye atlayacağız. Fizz lazım. Ne hadi daha. Bir şey söyleyeceğim. Aldık mı burayı? Ya ay yapma be, yapma be. Ah ah ah. Hadi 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 hadi. Aha aldık vallahi. Vallahi aldık. Çok iyi be. Çok iyi. Bu çok güzeldi. Bakalım. Yani burayı da almamız lazım ya. Dra- en önde oynayan bir Draven'ı var rakibimizin. Yani güzel bir ulti canon'dan eşyaların çok iyi. Aldık burayı da arkadaşlar bence ya. Yani almamız lazım. Full eşyayız. Yani bir tane Nautilus herkes de tanklamasın değil mi? Aldık aldık. Çok güzel be. Şurada ikide bir diyorduk. ikide iki yaptık. Mükemmel. Gözcülere harika giriyoruz. elli altınımız var. Canımız güzel. Yordle'larımız iki üç. Şimdi seviye atladık.
Patlat gitsin.
Hop. Hop. Seni sonradan nasıl gıdıklıyor? Yani şu oyunu asa hiç görmedik. Hadi bir asa çok güzel sonunda. Hop mükemmel. Şöyle yapalım ya. Kana susamış. Veriyorlar mı? Vermiyorlar. Şöyle yapalım.
Kahraman her şey bir denge.
Güzel. Hadi bakalım. Üçüncü seviye bir Tryndamere var burada. Yani seviye üç Tryndamere. O, o nereden alıyor o shield'ı ya? Ay ay. Burayı kaybettik. Sıkıntı yok. E, şimdi sekize gitmemiz lazım. Biraz direnip sekiz. Çok güzel. Hadi daha. Aldık burayı ya bence. Aldık burayı. Çok güzel. Çok temiz aldık hem de ya. Çok rahat aldık. Mükemmel.
Cannon'ımızı üçleyelim. Hadi alalım. Alırız burayı da sanki ha. Aldık valla. Aldık burayı da. Güzel.
Randall şehrinin meşhur dayağı.
Cannon üçler miyiz şimdi be? Çok iyi be.
Her şeyde denge. Bizden korksunlar.
Çok güzel. Çok güzel. Nasıl yani? Targon gidiyorsun da yok. Ne eşyan var ne bir şey. Aldık burayı, aldık. Burayı alamazsak zaten oynamayalım arkadaşlar. üç saniye sürdü. Çok iyi.
Müperestler en iyisi. Kalacak daha çok yer var.
Bak şimdi.
Aa, merhaba Lulu.
Hmm, evet.
Kicks'le buraya oynamaya mı geldiniz?
Capra'ya.
Katılabilir miyim?
dokuz olmuş. Çok güçlü. dokuz olmuş, güçlü. Şeyin ölmemesi fena. Tryndamere ölmüyor. Çok kötü. E hadi. Abi öldüm. Siz de üçsünüz. Çok iyisin Kenan ya. Çok güzel direndin ha. Hadi hadi. Aldık vallahi ya. Mükemmel. Helal lan size.
Benim kim?
Helal lan Yordle'lar. Helal Yordle'lar. Sattık. Hop sattık.
Çok uzun. Fazlasıyla uzun.
Level atladık net. Kabuğu üç dedik.
Bizden korksunlar.
Seviye atladık. Hop. Hop. Ne aldık? Ne aldık? Sojin mi? Ruh gömleği. Şöyle fize verdik. sekiz yordle'ımız var. Evet.
Randall şehrinin meşhur dayağını bir de sen ye.
Kayseri voley açıldı. Şimdi biraz aratalım. Şuradan eşyamızı alalım. Big Weasel'a İonya kıvılcımı. Efendim canım. Tamam.
Arkadaşlar çok net konuşmuyorum ama sanki rahat birinci olacağız gibime geliyor ya, bakalım. Bir baron var tabii, bizi zorlayacak orada. Evet baron. O adam bakıyor dedim, adam kesti bizi.
Akıntı yön değiştirdi.
Evet bakın burası nasıl olacak. Çok güzel Fizz. E hadi daha. Güzel. on sekiz vurabiliriz sanki ya. Vuramadık. Evet son fight'tı. Harika. G G. Birinci olduk. Ve sanırım altın olduk. İşte Yordle'ların gücü. Bir maç sonra Fizz üç olacaktı ama erken bitirdik. Çok güzel.